Herkese merhaba. Ben Doktor Ali Kolaylıoglu, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı ve akupunkturistim. Bugün sizlere N L S sisteminin özelliklerinden, N L S, Non-Linear Sistem'in özelliklerinden, bu sistemin tarama ve frekans tedavisinden bahsedeceğim. Daha önce kısaca N L S'in cihazların cihazından bir önceki videomda bakarsanız bahsetmiştim. Burada sadece hemen hızlıca bir tarama örneği göstereceğim. Burada, e, bir sistem seçelim. Yani tarayacağımız bir sistemi seçelim. Ne seçelim? Örneğin kardiyovasküler sistemi seçelim. Kardiyovasküler sistemden, yani kalp damar sisteminden, kalp damar sisteminden ne seçelim? Hemen neyi seçelim? Farz edelim. Kalbin ön duvarının damarlarını seçtik. Damarlarını seçtik. Hemen bunu tarıyorum. Tarıyorum. Ve gördüğümüz gibi hemen taramayı yaptık. Şimdi direkt araştırmaya gidiyoruz. Kart index. Burada gördüğünüz gibi taramayı yaptık. Bunun enerjisi bayağı düşükmüş. Gördüğünüz gibi burada on dokuz, yüzde on dokuz çok çok küçük bir enerji. Şimdi hemen teste girelim. Bir şeylere bakacağız. Testler. Şimdi burada göründüğü gibi bir sürü etalon diyoruz biz bunlar. Etalonlar var. Mesela organopreparat dediğimiz zaman bu organopreparat, e, bu mesela arteriye kompleksin, arter kompleksinin normal frekansını burada bize gösteriyor. Veya nervus laryngeus superior recurrens'in normal frekansını burada dikkat edilirse şeyle, e, kırmızıyla mavi çizgi grafide üst üste. Bu normal bir grafiği. Yani olması gereken şey bu. Şimdi hemen patolojik duruma bakalım. Patolojide bu kişide arterioskleroz Arterioskleroz gösteriyor. Yani arterioskleroz olasılığı mevcut. Bu kişide arterioskleroz olasılığı mevcut. Ayrıca bu taramalarda patolojiyi böyle görebiliriz. İşte miyokardiyal distrofi, acaba gerçekten arterioskleroz çok fazla mı? Hemen onun hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü genel bir bilgi olsun, genel bir e, şey olsun diye hızlı hızlı geçiyorum. Pardon. Hemen aradık. Entropi analizi yapıyoruz. Bu entropi analizinde bakıyoruz ki burada entropi analizi, evet, tam en üst noktada yedi. Bir de spektruma bakalım burada. Biz olayın. Evet. Hemen çıkalım. Burada yedi diye bir rakam oluştu. Bu yedi rakamı bu kişide bu arterioskleroz olasılığının yüzde doksan, doksan beş oranında bu kişide bu arterioskleroz olasılığı var demek oluyor. Peki ayrıca kalbe alerji yapanlar, alerji durumuna bakalım hemen. Burada ne varmış? Örneğin polyester alerjisi, deksametazon, bizmut alerjisi gibi aler, böyle alerjenler de bunları da görebiliyoruz. Veya bu şeyde mikroorganizma bakımından bir şeyler var mı? Onu görüyoruz. Örneğin burada Entamoeba gingivalis, Candida albicans, yani buradaki Pseudomonas aeruginosa. Şunu da hemen belirteyim. Bu e, normal bir vatandaşın, normal bir insanın taraması değil. Sadece örnek olması açısından bu işi yapıyorum. Ondan sonra burada da Klebsiella pneumoniae filan gibi mesela enfeksiyonlar, burada mikropları görebiliyoruz. Bakınız burada gerekirse mikropları da, daha doğrusu bu Klebsiella'yı da tarayıp ona göre de şey yapar, tedavi edebiliriz. Şimdi yani bu N L S'le şimdi burada bu kısımda N L S'i taradık, kalbi taradık. Kalpte normal organopreparat, yani normal şeylerini, normal kısımlarını gördük. Pardon.
Normal. Bu arteriye kompleksin normal e, grafisini gördük. Burada normal grafisi, fakat hasta olan kısımdaki grafi bu. Küçük çizgilerle olan grafi. Şu etalonu gidelim. Yani hastanın grafisi bu. İşte bu çizgiyle bu çizgiyi karşılaştırarak cihaz bize bir olasılık sunuyor. Bunun ne kadar bu rahatsızlığın, bu patolojinin ne kadar olup olmadığını bize bildiriyor. Şimdilik bu videoda bunları gördük. Hemen diğer videoda tedavi ve taramayı tekrar diğer etalonları, işte allopati, hemopati, fitoterapi, e, yiyecekler, taş tedavisi filan, onların da ne olduğunu kısa kısa göreceğiz. Şimdilik herkese sağlıklı günler diliyorum.